Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pinecraft oynuyoruz. Ve yanımda Umeyr var. Umeyr beni trollemeye çalışacak. Ben de Survivor oynayacağım. Dünyamızın adı Sur... Lan oğlum. Lan oğlum. Survivor. Mantıklı bir isim. Şimdi bunları Umeyr'e söyleyeceğiz. Umeyr bonus sandık olsun mu? Olsun diyor. Evet arkadaşlar, Umeyr'in dediği gibi ayarladım ayarları. Dünyamıza başlıyoruz.
Eğer ölürse ben kontrol edeceğim.
İnşallah.
Yani sonra
Evet, yükleniyor dünyamız ve artı modumuz var. Ne Umeyr, Umeyr modumuzun adı?
Survivor.
Hayır, modern dünya modu var.
Survivor.
Survivor. Hayır, Survivor değil, Survivor.
Survivor.
Aynen.
Tamam. Survivor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tarzda Pinecraft.
Arkadaşlar abimin yirmi altı yaşında olduğunu biliyor muydunuz?
Tabi agalar eğlenin. Evet Umeyr.
Onu, o ne lan?
Dedim ya bonus sandık bu. Umeyr sandığı açayım mı?
Aç.
Neleri alayım?
Taş baltayı al.
Aldım.
Havuçları al. Ekmeği al. Taş şeyi al.
Bir dakika bekle.
Ay şeyi al bir de.
Neye?
Çubuk bir de tahta kazma.
Aman direkt kır şunu.
Elma, elma, elma.
Kır şunu direkt. Meşaleleri alıyorum, alayım mı?
Al. Bu mat kötüymüş. Tekrar bir sandıkla mat aç ya.
<laughs>
<laughs>
Öyle şeyler yok Umeyr, başladık. E, envanterimize bakalım. Envanter düzeni yapıyorum Umeyr, tamam mı ben?
Tamam, ben önde bal, balta ikinci sırada olsun.
Şöyle. Şunu da şunu yer değiştir. Bunlar. Ben niye attım bunu? Bunu buraya koy. Elma şöyle gelsin. Bu buraya gelsin. Bununla bu yer değiştirsin. Balık şöyle gelsin. Ayak kalk. Şunu şöyle ge- şuraya meşaleyi. Şuraya bunu buna ya da bunu bunu çevir. Çok güzel bir ev olacak. Beyaz ağaç mı kırayım, siyah ağaç mı?
Bu arada bir sıkıntım var abi. Ev yapmayacaksın.
Köy bulacaksın. Hem de üç dakika içinde.
Lan oğlum.
üç dakikada köy, köy.
İnşallah köy çıkar. Koyunu kesiyorum bak.
Koyun kesmeyeceksin.
Bunu öldürdükten sonra mı diyorsun?
Yasal dışı. Koyun kesmek yasak.
Ben neyde yatacağım?
Hiçbir şey yok. Sabah olana kadar bekleyeceksin.
Allah'ım ya Rabbim.
Hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Yürüyemezsin bile.
Aa, köyü buldum.
Köy mü? İnandılar. He he.
Burada köy çıkıyor. Bismillah köy.
Çıkar. He he çıkar çıkar inandık.
Lama var.
Ama ezik. Emin misin buradan köy çıkacağını? İlk dakikan başladı ki. Yasal dışı koyun öldürmek yasaktır.
Bana ne?
O zaman
Öleceğim.
köyler bu arada denizin sınırında çıkıyor.
Lav var.
Abi toprak koysana belki elmas çıkar.
Emin misin?
Evet toprak. Elmas çıkıyor lavın altından. Bu sürümde.
Ölüyordum ha. E, köy.
Hı hı hı.
Köy.
Arkadaşlar like atmazsanız abim köy bulamayacak.
Şeyde mi şimdi köye ışınlanıyorum?
Deniz kenarına baksana, köyler orada çıkıyor.
Ulan! Düşseydim ölürdüm.
Abi neyse. Maden insene ya biraz taş kaz.
Oğlum köy mü alayım şeye mi gideyim?
Umeyr ben sana dedim şarj makinesini getir demedim mi?
Hı?
Şarj makinesini.
Hı?
Buraya müzik koyacağım, hemen gidiyoruz.
Sen bir yaşındasın.
Avucu yemeyeceğim, tarla yapalım. Ben ev yapacağım Umir.
Abi kömür gördüm. Ağaç kırsan o zaman.
Balkaba.
Abi şu an sana bir de kafana köy düşüyormuş.
Minecraft öyle bir yer değil.
Taş katsana biraz, taştan eşyaları yap.
Hayır. Biraz sonra öncelikle evi inşa edelim. Mö mö. Mö.
Evet arkadaşlar, abim mühürleri saldırıyor.
Mö mö mö.
İhanetçi.
Mö mö. Hadi deri çıksın.
Bunlar
Mö.
deri çıktı.
Kaç tane derim oldu?
Dört.
Ee, deriler nerede?
Ayakkabı yapabilirsin.
Altı, tamam. Mö mö. Oink oink. Oink.
Kaç yönün var?
Arkadaşlar bugün P U B G oynuyoruz ama Minecraft'ta. P U B G P U B G pu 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 pu. Neyse dur şuradan biraz odun kazayım. Me. Me. Kumun hareket ettiğini sandım ha.
Abi.
Şurası güzel ha.
Abi bunda hazine de çıkabiliyor batıklardan.
Gebe. Gebe. Lan o. Ha, domuz yemeyeceğiz biz. Domuz yasak, haram. yirmi dokuz tane oldu, bence yeter bu ev için.
Abi şu öbür odunları ne için kullanacaksın?
Oraları gezeceğim. üç, dört, iki, üç, dört, beş olsun burası.
Küçük olacak. Minnacık evde yaşanmaz ki. Küçücük evde mi yaşayacağım?
Abi köylü zombi nereden geldi?
Köy var demek ki burada bir yerlerde.
Nereye gidiyor lan bu? Ha. Sen gelene kadar ölürsün ki.
Abi yakınlarda köy var.
Bana ne?
Şu dağda bir yerlerde köy var.
Ne yapayım?
Aha!
Am.
Orada taş bir şey gördüm.
Köy yok.
Demek ki burada
Arı var. Arı.
arı varsa demek köy demek.
Yok öyle bir şey yok. Kovanlarını basarım belki bir gün. Evin genişletecekmişiz Umir diyor.
Ya üç üç yüz metre yap ya. üç yüz odun kas.
Kes lan. üç yüze kadar saymayı bilmiyorum.
Ya bu denize doğru girmesin ya.
Bir, iki, üç.
Abi de, şu, şuraya doğru girmesin, şuraya.
Ha, girmeyecek. Girmeyecek.
Şuraya koy ta parçaları.
La girmeyecek denize. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. Hayır. Yetmeyecek. Çok kötü olacak ev var ya.
Yine de güzel duruyor.
Şu ağacı kırsam, yedi tane çıksa ev yaparım. üç, dört, beş, altı, yedi çıkmadı. Ev büyük ihtimalle olmayacak.
Bok gibi.
Ne?
Şaka şaka. yirmi dört tane odun kullanılmıyor bu evde. Bu evde iki tane odun yok. Kullan
Kullanmayacağım.
Odundan yapma ya.
Neyden yapayım?
Taştan.
Hayır.
Kapat.
Baştan ev mi olur oğlum?
Evet. Köyde niye taş?
Mojang'la Norç öyle izlemiş.
Harika bu tasarım abi. Abi. Şu videoyu izleyenler çok beğenecek.
Abicim bir tane odunum yok.
Yıldız yerine iki odun koydun ama fark ettin.
Ne? Bunu buraya koy. Bunu da tam buraya koy. Tamam mı? Buralar böyle.
Ana abi sen çakmakları al. Şeyler aldın mı?
Meşaleleri mi?
Hı.
Şimdi bir tane çalışma masası.
Bir tane yatak yap.
Bir tane kapı yapacağım. Yatağa odunum yetmedi.
Öyle durmasın da neyse.
Abim
Abi de arka kapı yapsana kaçmak için.
yapayım mı?
Hmm. Belki orada canavar doğar. Arkadan kaçarsın.
Müzikten şu an gereksiz korkuyorum.
Evet. Ama niye oraya koymasaydın da neyse.
Oy.
Yerleri değiştirsene. İskelet dönünce gitsene üzerine. Abi şeyi aldın mı Ender?
Aldım eşeği.
Ender şeyini.
Ender şey çıkmadı. Ben gidersem bir yer ölebilirim. Creeper'lar var. Ben evden dışarı çıkmayacağım.
Creep. Creeper hadi be. Pis Creeper hadi be.
İskelet gitmiş. Abi o iskelet nerede?
Şu ağacın altındaki olan o iskelet. Ağacın altına girme.
Abi ağaca bakın. Arkadaşlar ağaca bakın şu an.
Hayır.
Ağaca ne olmuş?
Pis Creeper gelir bak. Pis Creeper hadi be.
Öl.
Yağ çıktı. Ok da çıktı. Artık bir yayın var.
Abi.
Aa, pis creeper geliyor. Pis creeper hadi be.
Ee?
Arı
Siz duyuyor musunuz?
Arıdan geliyor.
Merhaba Demiş.
Ha, bir yerlerde köy var sanırım. Yatık görsene. Batık. Arasana. Ee, su, su zombisi varsa demek orada su zombileri koruduğu yerde hazine var abi.
Boğuklar.
Su zombisini koruduğu yere girsene. Nereden bileyim, belki su zombisini koruduğu yerde bir şey çıkacak.
Hadi bir köy çıksın. Oranın golemini öldüreceğim.
Demir evi çıkarsa, içinden de büyülü elmas set çıkarsa.
Nerede ne çıkarsa?
Demir evinde büyülü elmas set.
Demirci mi?
He, demir evinde. Hem de büyülü elmas kılıç çıkarsa şaşar mısın?
Hayır.
Peki.
Abi bunu kim kırmış?
Belki belki burada bir yerlerde inek laneti var.
Ne oldu?
Ee, bir şey vurma. Baltan kırıldı. Demirci evinden de, demir eşi.
Kendimi şu an hiçbir şeyle savunamam.
Abi hazine var.
Boğuk geliyor, boğuk geliyor.
Hazine var bunların koruduğu yerde. Batık arasana bir.
Merhaba.
At varsa demek yakınlarda köy var.
La oğlum sen de bir... Aa sevdi beni.
Eğer çıkmamış.
Abi eğerim yok ki. Geber.
Atlardan daha çok deri çıkıyor. Madene tekrar bir balta yapsana.
Geri döneceğim.
Peki yolu biliyor musun?
Evet. Tak topuk dümdüz geri gideceğim. Bunu kırdıktan sonra eve döneceğim. Sonra da videoyu bitireceğim herhalde.
Sonra bak. Dersleri de öğrendim. Onunla, onu oynayabilir miyim abi?
Hayır. Yalnız nereden döneceğim ki ben? O neydi?
Siyah koyun da beyaz koyun birbirinin, birbirlerine girdi.
Yalnız ben eve nasıl... Arkadaşlar ben eve dönüp geri başlatayım oyunu. Arkadaşlar e, evi ararken şey buldum.
Oo.
Portal.
Lan güzel şeyler çıkmadı mı?
Ama ben şu büyülü altın kazmayı şöyle alacağım.
Küreye de alsana.
Verimlilikle servet var. Şunu kıracağım.
Kırılmaz mı var bir de? Ee, özür dilerim arkadaşlar.
Biri geldi. Köy buldum bir de. Ama arkamda bir şey var.
Yok ya. Evet arkadaşlar, abim köy buldu.
Köyü de buldum. Bundan sonra eve gerek yok herhalde ya.
Demir cevi bul gördüm. Demir cevi var bu köyde. Al demir cevi arkanda. Bu demir cevi.
Değil.
Ana değilmiş. Hiç evmiş.
Golemleri de var. Güzel öldürürüm. Demirci evi.
Sana demiştim.
Pablo Picasso.
Demir kazma.
Aa, demir kazma da var lan. Aç.
Elma.
Abi envanter düzeni yapsana. Bir evde kal da envanter düzeni yap. Sandığı olan bir evde. Demirci evinden neden bu kadar güzel şeyler çıkıyor abi?
Demirciler yaşıyor çünkü.
Bazen elmas da çıkabiliyor.
Hayır, hiçbir zaman çıkmıyor.
Yo ben bir kere elmas
Benim bir eve çökmem lazım.
şey olabilir ya. Küçük ev olsun. Ana.
Hı. Burada balıkçı yaşıyor herhalde.
Zombi var. Ayrıca şu altınları ne yaptın?
Altınları alamadım.
Neden?
Kırılmıyor. Benim botum yok.
Boş yap.
Kaskım var. Bir tane bot yapayım. Şunu da giyeyim. Çerçeve mi?
Yok ya. Abi envanter düzeni yapsana.
Şimdi yapamam ki. Tamam, bu fıçı.
Gereksiz eşyalarını atsana. Kas, pantolon. Abi alsana, belki zırhın kırılır.
Arkadaşlar bir dakika, hemen şuraya chest de koyayım.
Onları suyun üstüne koy. Veya oraya odun koy. Abi odun koysaydın ya. Crafting yok mu bu evde?
Var. Evet arkadaşlar.
Sen yatağı aldın mı evde?
Almadım.
Neyse. Artık köylüleri gebertip.
Ha, şu nedir taşını da koy şuraya.
Envanter düzeni yapsana bir.
Yapacağım yapacağım.
Kazma dursun. Demir kazma da. Şuraya da koy. Önünde kılıç veya balta olur da neyse. Şimdi bazı gereksiz eşyaları sandığa koy.
Fıçıya atayım bazı şeyleri.
Gerekli eşyalar dursun bunda.
İşte gerekli eşyaları koyacağım.
Şu balık. Yiyecekleri falan. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Şimdi eşyaları şöyle şu slota taşı. Eşyalar şu slota şöyle gereksiz itemler. Yiyecekler şöyle aşağı doğru. Bence bu da girer. Gereksiz neyim var? Yayım var.
Abi ya dursun ya.
Oku da koy. Hayır, güçlendirmem lazım. O şimdi çok güçsüz. Şunu koy. Bu evin altı direkt su mu ona bakacağım önce. Şunları bir çevir.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun abi?
Evin altına kasıp
Hı.
taş toplayacağım.
Niye taş topluyorsun?
Taştan balta yapacağım. Ha, bunu buraya koyabilirim.
Kılıç alsana. Kılıç baltadan daha güçlü.
Sandığa da bloklar koyacağım. Sen, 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 bu, şu, bu, şu.
Kürek de lazım ya.
Kürek koymayacağım ya. Abi bunu değil. Bunu koy.
Meşale lazım. Meşaleyi koyma.
Şimdi bir de şöyle bir düzen yapayım. Bu buraya, bu buraya. Allah'ım bu böyle.
Yiyecek olsun ya.
Şu şöyle. Şunu yukarı at. Böyle.
Portal iyi ki bulmuşsun değil mi abi?
Evet, portal iyi oldu.
Kaç kazman oldu baksana.
Yani bu ev güzel. Ben buraya bir de ikinci kata çıkarım. Genişletirim.
İyi değil mi? Beleş crafting gibi şeyler çıktı sandıkta.
Yani. Fıçı da var.
Hmm, gerekli.
Yiyecekler de var. Video kaç dakika oldu göremiyorum.
Bir de başlamış ki zaten.
Ee, bir dakika şuradan ayarlar. Bir dakika. Video yok, şunu üçüncü şans. Bir dakika şöyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bölümün özetini yapacaksak köy bulduk, portal bulduk, bir eve yerleştik, demir set çektik neredeyse.
Deri botlar falan avlandık. Kastıklarımız şeyler şurada yemekler. Eğer bir kişi daha oynamaya gelirse onun, onun için şeylerim de var. Kaskım var. E, şeyim var. Pantolonum var. Kazma, yay, e, çakmak falan. Onun dışında bir sürü blok da kastık böyle. Üzerimde de böyle şeyler var. Onlardan sonra ayarlarız. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Arkadaki kediyi seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bım bım bım. Hoşça kalın. Bay bay.